Evet, izleyenlerimizin bildiği gibi Medya Kralı'nda bu biraz önce izlediğiniz gibi küçük tefek haberler veriyoruz. Bu haber benim dikkatimi çekmişti. Arkadaşlarımız da çok güzel hazırlamışlar. Sadece Ora TV'nin kuruluşu ile ilgili bir haberdi bu. Larry King'in de içinde olduğu bir iş. Tabii ki artık yatırım buna yapılıyor. Yani IPTV dediğimiz olay bütün dünyada çatır çatır geliyor ve bugün bildiğimiz ki biz de böyle bir vizyon nedeniyle zaten yer değiştirdik ve yeni atılımlar içerisine girdik arkadaşlarımızla beraber. 18 TV isimli gençlik kanalı sadece internetten yayın yapan değil, konvansiyonel medyayla interneti birleştiren bir deneme olacak. Belki o açıdan da dünyadaki ilklerden biri olma özelliğine sahip olacak. Ama internet üzerinden gelen iş şu anda o kadar heyecanlı ve o kadar çabuk yükselecek bir iş ki bugün büyük kanallar diye bildiğimiz kanalları bir anda tuz buz olmuş halde görebilirsiniz önümüzdeki birkaç sene içerisinde. Dolayısıyla insanlar büyük binalara, büyük stüdyolara, büyük büyük şu anda gözümüze büyük görünen hiçbir şeye güvenmemeliler. Artık herkes bir yayıncı yeni dünyada. İşte Twitter üzerinde görüyoruz, Facebook üzerinde görüyoruz. Dünyadaki video bloglarda görüyoruz, bloglarda görüyoruz. Herkes yayıncı.
Evet.
Bugünlerde üniversitelere gidiyorum. Orada genç, sadece iletişimciler değil, işte keza birçok üniversitede gençlerle konuşuyorum ve hep söylediğim şey şu: kendi isminize yatırım yapın. Kendinize yatırım yapın. Bir başka şirketin bir elemanı, çok çalışan elemanı, çok çalışan kölesi, çok maaş alan kölesi, çok maaş alan ve patronlarına ve yöneticilerine hoş görünen adamı, kadını olmayı değil, kendinize yatırım yapmayı hedefleyin. Çünkü gelecek özellikle gençler açısından biz bunu böyle biraz köfte olmuş vaziyette izleyeceğiz tabii. Ben söylemiştim falan diye izleyeceğiz ama gençler eğer kendilerine yatırım yaparlarsa, kendi isminize, ki kendi isminize yatırım yapmayı öğrendiniz çoktan. İnternet üzerinde kendi isminizi almayı, sahip olmayı, kendi isminizi bir başkası almadan şu ya da bu paylaşım sitelerinde hesap ismi olarak sadece kendi isminize sahip olmayı öğrendiniz. Kendi internet siteniz, kendi blogunuz olmasını kavradınız. Şimdi bundan çok daha fazlası geliyor. Sadece bir Gmail hesabınız ya da Yahoo hesabınız değil isminizle yapmanız gereken. Aynı zamanda ileride bir blogunuz kendi isminizle ya da kendi isminizle televizyonunuz da olacak. Kendi isminizle ya da ailenizin ismiyle yapacağınız çok şey olacak. Dolayısıyla büyük görünen hiçbir şeye güvenmeyin. Aslında şu anda teknoloji gösteriyor ki büyük olan hiçbir şey kalmayacak.